Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar ve yepyeni görüntüler getirdim. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ediyor. Alya ve Cihan'ın setten ilk görüntüleri paylaşıldı. İlk sahneleri terasta çekildi. Sette ambulans da var arkadaşlar. Neden olduğu şimdilik belirlenmedi. Tehlikeli sahne çekimlerinde sette hep ambulans oluyor arkadaşlar. Tabii ki tüm yenilikleri, haber ve bilgileri sizlere iletmeye devam edeceğiz. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.